Günaydın. <clears throat> Ve bugün hazırlanmam gerektiğini fark ettim. Ve ilk işim çamaşır makinesini açmak. Hemencecik yıkayıp kurutup çantamı hazırlamam gerekiyor. Öncelikle bir makasımı bulmam lazım. Çünkü <laughs> benim burada çikolatam varmış. Bak nereden ne çıktı. Doğru, ben bunu unuttum. Şimdi makası bulup benim bir saç sakal girişmem lazım. Aha, tarağımı da buldum. Peki makas nerede? Allah Allah. Aha burada. Buldum. Çikolata burada kalsın. Hadi bakalım. Aslan. Aslan. Gel. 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 Gel aslanım gel. Gel bir tanem. Günaydın öpücüğümü de vermedin bana bugün. Gece de gelmedin, koynuma kaçtın hemen. İşte de bir güzellik var. Ay bir de başladım. Hava güzel. Kapalı ama güzel. Şükür. Bir de yağmur yağsa var ya. Oo Allah. Şeyi unuttuk. Şeyden çıktığımda gel. Gel prensesim. Gel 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 gel. Ne haber? Kız senle bir yatamadık kız. Kız yatamadık senle, yatamadık. Niye yatamadık? Ha? Kalpli kalpli maması da varmış. O senin mırmırını yerim kız. Yelloz. Burada da neydi bunun adı ya? Adını unuttuk. Adın neydi kız senin? Hı? İnatçı keçi seni. Benim buraya ayna getirmem lazım. Evet, arabam da burada. <laughs> Ya şunu hep şey zannediyorum. Benim müzik aleti zannediyorum. Bu arabayı ben güzel bir çeki düzen vereceğim. Hatta şöyle biraz göstereyim. Bir de çeki düzen verdikten sonra göstereyim. Ben hemen aynamı alıp geleyim. Bu arada şöyle güzel mi güzel boltularım oldu. Su geçirmez. Varoluştan istedim. Ülkü ablamı gönderip bana bot geldi. <laughs> Şimdi ben bunu buraya nasıl asacağım? Hadi bakalım.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. 'Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. And I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself.
Şimdi ben bu saça niye girdim bilmiyorum. Ama canım kesmek istedi. Girdiğim iyi mi oldu bilmiyorum. Çünkü biraz uğraştırıyor. Sakal en azından rahat kesiliyor da saç biraz uğraştırıyor. Çünkü görmem lazım saçı. Makinemizin 39 dakikası kaldı. Tıraşımızı dolduk. Şimdi Allah yani şapşal. Neyse açık kalsın. Hop, hangi terliği giysem? Şunu giyelim. Şimdi birazcık odun top. Ay şey almayı unuttuk. Neyse dur, geri dönüp alacağız. Şunu bir silkeleyelim. Böyle ağacın kenarına şöyle bir saçlarımızı silkeleyelim. Hop. Saçları bir toprakla bir bütün olsun. Topladığımız enerjiler topraklansın. Bütün üstümüzdeki negatiflikler böyle gitsin. Toprak olsun. Şunu biraz dağıtalım ya. <laughs> Şey yapmışım, top yapmışım. Zaten yağmur yağdı mı bu iyice yok olur, toprak olur, karışır toprağa. Şu günüm böyle geçiyor. İşte sabah kalkıyorum. Biraz kendimle vakit geçiriyorum. Odun geliyorum işte bu saatlerde odun topluyorum buradan. Bir yandan da müzik oluyor aslında ama müziğimiz maalesef şimdilik yok. Hoparlör olsaydı olabilirdi. Gel aşkım. Oo. Neredesin sen? Bu gece var ya kaçarsan döverim seni bak. Seni de götürürüm bak. Batman'a, İran'a götürürüm seni bak. Delirtme beni. Gece gel bir koynumda yat sen ya. Sabah geliyorsun, gece yoksun. Gece kaçıyorsun. Prenses. Podyumda yürür gibi yürüyor bir de var ya. Sanki podyumda.
Böyle bir cilveli cilveli yürüyor ki. Bir amca.
Eğlensek felekten bir gece çalsak, gırgır edip söylemesen kan ter içinde eğlensek, son gülenin hatırına. Güzeller içinden bir sen seçtim, kalbimi sana ben sana verdim. Güzeller içinden bir sen seçtim, kalbimi sana ben sana verdim. Güzeller içinden.
Vallahi bir enerji patlaması yaşadım şu anda. <clears throat> Yola hazır sayılırım. Anam gezgin gelmiş. Benim dağcı kardeşim gelmiş. Gel. Gel. Sen çıkamazsın prenses. Ne oldu? Gel bakayım. Gel bakalım. Gel seni de bir göstereyim. Gel. Gel. Bir şey yok, bir şey yok. Bu da bizim gezgin arkadaşımız. Bu dağlara çıkıyormuş, geziyormuş, dolaşıyormuş, geliyormuş, buraya yemeğini yiyormuş. 8-9 yaşlarında ihtiyarladı bu da. Hepimiz ihtiyarlayacağız neticede. Bir yerden sonra. Ben gençleşmeyi niyet ediyorum. Bu arkadaş benim gibi dağcı. Dağlarda dolaşıyor, geliyor, burada yemeğini yiyor, tekrar gidiyor. 2-3 gündür yoktu, göremedim. Bir şeyin yoktu Beren. Neredesin sen 2-3 gündür lan? He? Güzergah belli. Buradan Ankara'ya trenle. Pazar günü de Ankara'dan Sivas'a trenle geçeceğim. Yine akşam bineceğim. İşte sabah 5.30'da Sivas'ta olacağım. Evet. Oldu o zaman. <clears throat> Görüşürük. Ben şu çantayı mantayı tam takır hazır edem. Arabayı getirem. Arabaya sokam. Yok, sokmayacağım. Ben tam hazırlanayım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Ya ben evden çıkarken video çekmeyi, devam etmeyi unuttum. Şimdi geldi aklıma. İşte trendeyim şu anda. Oradan Manisa'ya geçip trene bindim. Yani çok bir şey de kaçırmadınız zaten. Olan her zaman hayırlıdır. Manisa'dan trene bindim. Ankara istikametine doğru devam ediyoruz. Daha yeni geldi video çekmek aklıma. Saat de gecenin 3'ü oldu. Herkes mışıl mışıl uyuyor. Ben burada video çekiyorum. Buradan istikametim Ankara. Ankara'da 3 gece kalacağım.
3 gecenin sonunda pazar günü yani 7 Ocak'ta trene tekrardan binip Sivas'a doğru yola çıkacağım. Sivas'ta bir maksimum hani belki bir gece geçirme ihtimalim olabilir. Oradan da istikamet hani İran'a doğru gidiyorum. Hani Güneydoğu, ondan sonra İran'a doğru güzergahım belli, rotam belli. Ha, yol bana başka bir güzergah gösterir. Ona da eyvallah, hani kesin bir şey konuşamam. Çünkü her an her şey olabiliyor. Ben planımı yaptım. Plan olsa da olur, olmasa da olur. Bana göre hava hoş. Her ne olursa hayrım olur. Önceden plan yapmıyordum çünkü. Direkt plansız kafam nereye ben oraya diyordum. Ama şimdi öyle değil. Plan gerekiyor ama plan olmayınca da morali bozmaya gerek yok çünkü öyle olması gerekiyordu. İran'a gitmem, başka bir yere giderim, hiç belli olmaz ya da İran'a hiç gitmem, Sivas'tan geri dönebilirim. Hiç belli olmaz. O yüzden kesin konuşmak istemem. Aytaç'ın güzergahı bu şekilde. Ama yol ne gösterir bilinmez. Videoyu da burada sonlandırıyorum. Videomu lütfen beğeni yapın, yorum yapın, beni destekleyin. Yani <laughs> evet, destekleyin lan beni. Destekleyin biraz, hani video çekmeye bir şeyim olsun yani. Hani izlenmem olmasa da hani çok şeyimde değil zaten, hani YouTube artık anı olarak kullanıyorum. Anılarımı paylaştığım bir yer olarak görüyorum artık YouTube'u. Hani önceden para kazanma şeysindeydim, biraz derdindeydim. Tabii hani Allah kolum yoruldu be. Tabii hani önceden para kazanma derdindeyim. Şu anda da hani para kazanabilirim. Ama umurumda değil, para her türlü her yerden geliyor zaten. Hani 1000 kişiye ulaştığımızda da hani aylık hani çok bir büyük bir miktar kazanamayacağım belki. Hani belki bir kahve parası kazanabilirim belki bir ihtimal. Ki laptopum olsa zaten laptoptan daha rahat bir şekilde videolarımı montajlayıp, düzenleyip, editleyip daha rahatlıkla paylaşabilirim. Böyle de bir şey var. Şimdi telefonda karışıklıklar oluyor. Hem Instagram hem işte o bu şu hem YouTube karışıklık oluyor. Hani videoyu düzenlerken, seçerken özellikle sıraya koyuyorken en önemlisi. O yüzden hani telefondan biraz uğraştırıyor. İşte hani şeysiz müzik gerekiyor bir de telif hakkı olmayan bir müzik de koymak biraz şey. Malum yollarda da çok Zamanım olmuyor. Hani şu an her bir şeye bir zamanım var. Biraz sıkıcı geliyor hani YouTube'a videoyu düzenlemek, yani öyle söyleyeyim. Ama dişimizi sıkacağız. Yapacağız, edeceğiz. Başladık artık. Durmak yok, yola devam. Yarın öbür gün çocuklarımı izletirim artık videoları. <laughs> Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yapmasanız da canınız sağ olsun. Sizden kıymetli değil. Buraya kadar izlemeniz bile bana göre çok güzel bir şey. Beni takip etmeniz, izlemeniz. Gerisi önemli değil. Size bir katkısı olduysa bu videonun, ben daha başka ne isteyeyim ki? Görüşürüz. Ankara'da yeni bir videoya başlayacağım tekrardan. Bu videoyu şimdilik burada sonlandırıyorum. Umarım çok uzun bir video olmamıştır. Elimden geldiğince kısa tutmaya çalışacağım. Hani 15-20 dakika, 20 dakikayı aşmamaya çalışacağım. Hem internet açısından, depolama alanı açısından biraz zor yükleniyor. Hani çabuk yüklenmiyor. Sağlam bir internet gerekiyor. Neyse, laf lafı açıyor. Görüşürüz.